Nigar Hanım, başarılar.
Evet, teşekkür ederim.
Başarıları görüyoruz burada. yirmi yedi yaşında doktora ve devamında yirmi dokuz yaşında doçent, otuz dört yaşında profesör ve aynı zamanda rektörlük.
Evet, doğru.
Başarı tesadüf müdür yoksa bir emek sonucu mudur sizce?
Her ikisi de. Şansa yönelik yönleri de var ama çalışmadan da hiçbir şey olmuyor.
Çalışmadan olmuyor değil mi?
Olmuyor.
Olmuyor. Peki hem annelik hem rektörlük.
Her ikisi evet doğru birlikte ama en önce annelik her zaman.
Annelik.
<laughs>
Maşallah, nazar değmesin. Nazar değmesin.
Teşekkür ederim. İnşallah Allah çocuklarımıza bağışlasın hepimize.
Ee, peki. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Enerjiyi nereden alıyoruz?
Enerjiyi her şeyden önce e, işimi çok sevmemden alıyorum.
Hı hı.
Ee, öğrencilerimizi çok seviyoruz, işimizi çok seviyoruz, üniversitemizi çok seviyoruz. Enerjinin en kaynağı, en temeli sevgi ve sevdiğiniz işi yapmak.
Çok güzel. Kıymetli arkadaşlar, rektörümüzün başarısını nasıl buluyorsunuz?
<laughs> Allah
Hocam.
Vallahi biz de o günlerden geçtik. İsterlerse kötü buluyoruz desinler.
e, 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 <laughs> aşk olsun. Hiçbir zaman öyle e, sopayla korkutmuyoruz çocuklarımızı ama çok acımasız oldukları zamanlar da oluyor yani.
Ne gibi hocam?
Yani özellikle bazen eleştirilerde, doğruyu bilmeden yapılan yorumlarda vesaire bazen tabii kalp kırıcı oluyor ama e, o da bizim görevimiz hep hoş görmek, hep hoş görmek, hep hoş görmek.
Ne gibi hocam? Hocam.
<laughs>